Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber duyuru videosu yapacağız arkadaşlar. Biliyorsunuz ki yani birçoğunuz biliyordur. Yani resmen hepiniz biliyordur. Dünyaya yayılan koronavirüsünden dolayı okullar bir ay tatil oldu. Normalde 2 hafta mı 3 hafta mı ne tatil olmuştu ben de bilmiyorum tam olarak. Sonradan durum sanırım ciddileşti. Bir ay tatil oldu. Yani şu anda uzaktan eğitim alıyoruz. Yani bazı kişiler de uzaktan eğitim biliyorlardı. Yani televizyondan EBA TV, EBA TV ilkokul, ortaokul, lise. Böyle kanallar var arkadaşlar. Buradan derslerimizi yapabiliyoruz. Koronavirüsüne, yani sizden ricam koronavirüsüne dikkat etmeniz. Sık sık ellerinizi yıkamanız. Çünkü hem kendi sağlığınız için hem yani aile sağlığınız için yıkamalısınız. Bu arada arkadaşlar bayağıdır, baya baya bir gündür video çekemiyorum arkadaşlar. Ama bugüne nasipmiş. Biliyorsunuz ki evdeyiz yani. Evde kilitli kaldık bildiğiniz. Ondan dolayı ben de bir video çekeyim dedim. Zaten baya bayağıdır video atmıyorum arkadaşlar. Onun için video çekeyim dedim bugün. Bir duyuru videosu çekeyim dedim. Bu arada arkadaşlar ben tek çocuk olduğum için, yani yalnız olduğum için video çekecek birisi bulamıyorum, bulamıyorum, bulamıyorum. Yani tek kişiyim. Tek kişide nasıl ne videosu çekilir ki yani. Onun için video atamıyorum arkadaşlar. Miniş videosu çeksem sıkıcı geliyor bana arkadaşlar yani. Ama yaptıklarımı da sizinle paylaşmak istiyorum. Çünkü sizin de canınız sıkılıyordur muhtemelen. Evde kalacağız. Arkadaşlar bu arada bir seri başlatmak istiyorum. Yani seri yapmak istiyorum. Evde Kal serisi olabilir. Çünkü bayağı kişiler Evde Kal serisi yapıyorlar arkadaşlar da. Belki ben de yapabilirim yani. Bilmiyorum. Bir seri ama yapacağım yani. Bir seri yapmak istiyorum. Bir de telefondan çekiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar bir de sorularınız olursa sorularınızı yazabilirsiniz. Soru cevap videosu da çekebilirim yani. Çünkü soru cevap videosu çok istiyorum. Ama az aboneyim şu anda. 29 aboneyim. 29 mu? 27 mi ne? İşte onun için soru yazanlar yok yani. Abone olanların yarısı beni tanıyor zaten. Onun için soru sormaya gerek duymuyorlar yani. Ama sorularınız olursa sorabilirsiniz arkadaşlar.
Yani neyse, bu kadar. Başka söyleyeceğim bir şey var mı? Yok. Arkadaşlar ama sorularınızı yazın. YouTube'a falan yazabilirsiniz sorularınızı. Ben cevaplarım. Hani böyle yorumlara yazın hatta. Şu an olan sorularınızı isterseniz 5-10 tane yazın yani. Ben cevaplayacağım. Neyse, görüşürüz. İyi akşamlar. Bu kadar yani. Kendinize dikkat edin. Ellerinizi sık sık bol suyla yıkayın. Ve virüse dikkat edin. Arkadaşlar bu arada haberleri de dinleyin. Derslerinizde de çalışın. Haberde çünkü bayağı ölü olabiliyor. Şu an 309 kişi mi? 309 muydu? 3009 muydu? Neydi? Hatırlamıyorum. Ama 309 mu ne? 300-200'lerdeydi sanırım. En son. Neyse arkadaşlar, görüşürüz. İyi akşamlar. Bay bay. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.